Koy koymaz aşık oldum ben sana. Aklımı başımdan aldın adelin, adelin. Aldın adelin, adelin. Bana yetmez de senin güzelliğine. Ne kadar methetsem azdır adelin, adelin. Azdır adelin, adelin. Karşıma soruttun da anam bir ceylan gibi. Yaktın içerimi benim göz gibi, göz gibi. Benim göz gibi, göz gibi. Sanki benim derdim de baz gibi. Bir dert desem bana açtın adelin, adelin. Açtın adelin, adelin. Oh, garip sevdalıyım da anam sana kurban olurum. Senden ayrılırsam nerede kalırım, kalırım. Nerede kalırım, kalırım. İstersen kapında da kölen olurum. Kovmazsan kapından benim adelin, adelin. Benim adelin, adelin.